Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam da Peygamberimize, aline ve ashabınadır. Muhterem kardeşlerim, bugün size İmam Hatipli bir gencin azmini ve kararlılığını anlatacağım. on yedi yaşında İmam Hatip Lisesi mezunu olan bir genç, mahkeme kararıyla kazay-ı rüşd'ünü yani mükellefiyetini ispat ederek Batı Karadeniz illerinden birinde bulunan bir dağ köyüne imam olarak atanır. Köy ağırlıklı olarak kendilerini Alevi diye tanımlayan vatandaşlarımızdan oluşmaktadır. Köyde müstakil bir cami yoktur. Sadece cami olarak yapılmış yığma kütükten mamul bir bina vardır. O da perişandır. Genç imam hemen işe koyulur, camiyi bir güzel temizler ve beş vakit ezan okumaya başlar. Ancak maalesef camiye halktan gelen giden yoktur. Genç imam bu duruma çok üzülür ve bir çare düşünür. Muhtarla görüşür, köylü ile bir toplantı yapacağını söyler. Muhtar pek de razı olmaz. Yav hoca, ne işin var ki halk ile der. Ezanını oku sen yeter. Ama imam ısrarlıdır ve bir şekilde halkı toplar, önce kendini tanıtır. Ben köyünüze imam olarak tayin edildim. Geleli on beş gün oldu. Yarın şehre inip müftülüğe gideceğim. Bana köyünüz hakkında sorular sorulacak. Ben de gördüklerimi anlatacağım haliyle. Ama sizlere sormadan gitmeyeyim istedim. Oradan biri söz alarak, hoca ne diyeceksin köyümüz hakkında? Genç imam, sizlere birkaç soru sormama izin verir misiniz deyince, kalabalıktan bir uğultu şeklinde, sor bakalım ne soracaksın?
Siz Allah'a inanıyor ve onu seviyor musunuz? O da ne demek? Tabii ki seviyoruz ve inanıyoruz. Ben de Allah'a inanıyor ve onu seviyorum. Siz Hazreti Muhammed'i seviyor musunuz? Elbette severiz. Peki siz Hazreti Ali'yi de seviyor musunuz? Elbette seviyoruz. Peki vallahi ben de Allah'ı, Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'yi çok seviyorum. Yani sizinle benim aramda hiçbir fark yok. Muhtar söze karışır. Hoca sen ne demek istiyorsun? Bu sözlerin anlamı nedir? Genç imam, ben yarın müftülüğe gidince diyecektim ki ben falan köyün imamıyım. İmam ise Müslüman köyüne verilir. Siz beni yanlış yere göndermişsiniz. Ama şimdi gördüm ki sizler de çok şükür Müslümansınız. Buna çok sevindim. Genç imam cemaatin dikkatini çekmeyi başarmış ve mesajını onlara ulaştırmıştı. Onlara sizlerden bir ricam olacak dedi. Söyle hoca bakalım ne istiyorsun? Bu köye minareli bir cami lazım dedi. Hemen bir arsa tespit edip cami yapılmasını istiyorum. Sabahleyin köylüler büyük bir heyecanla toplanırlar. Bir arsa tespit edilir ve hiç kay, e, vakit kaybetmeden inşaata başlanır. Altı ay sonra Diyanet İşleri Başkanlığı o dönemlerde atıl olan cemaatsiz camilerin kadrosunu alıp başka yerlere kaydırıyordu. Bu manada o köydeki durumu da yerinde tespit etmek üzere bir müfettiş görevlendirilir. Müfettiş köye gider. Yolu da pek iyi olmadığından bir miktar yürümesi gerekmektedir. Arabadan iner, köyün adını sorar, gösterirler. Müfettiş köye girince şaşkınlık içinde kalır. Yanlış bir köye geldiğini düşünür. Çünkü köyün ortasında kocaman bir minare ve cami vardır. Halbuki burada cami yoktu. Cemaat de yoktu. Kadro atıl durumda diye rapor edilmiştir. Derken yaşlı bir amca görür. Önündeki iki ineği otlatmaktadır. Müfettiş yaşlı amcaya selam verir, köyün adını sorar. Ama ad doğrudur.
Bundan sonra müfettiş amca der, ben Diyanet müfettişiyim. Burada cami yoktur, cemaat de yoktur, kadro atıldır denildi. Onu almaya geldim ama cami varmış. Yaşlı adam cevap verir. Müfettiş bey, bu köy o köydür. Altı ay öncesine kadar da söylediklerinin tamamı doğruydu. Ancak bize imam diye bir genç çocuğu gönderdiler. O da bizi altı ayda, bize altı ayda bu camiyi yaptırdı. Şimdi de herkese Kur'an öğretmeye başladı. Gerisini anlatmama gerek var mı bilmem kardeşlerim. İman ve azim varsa çözüm de çare de vardır. Bu imam kardeşimizin yaptığı gibi. Bu olay aynen vaki olmuştur. bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda Diyanet Dergisi'nde genişçe anlatılmıştır. Nakledenlere teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.